Maşallah mübarek. Mübarek.
Eyvallah.
Mübarek. Beni takip edin isterseniz ben atlatayım, şöyle güzelce bir yere gidelim arkadaşlar. Beraber oynayalım şöyle güzel kardeşlerimizle. Takip edin isterseniz, davet gönderdim sizlere.
Val- Vallahi biz neden ineceğiz de.
Tamam.
Yani çok tatlısın, çok ponçiksin, çok şeker bir çocuksun ama
Oraya
Tamam anladık anladık. O zaman başka birine bakacağız.
ama
Yapacak bir şey yok.
dur bir dakika, ben o zaman sizi kaldırabileceğim bir yere gideyim de hani ölürseniz en azından ben yardımcı olabileyim size, değil mi?
Eyvallah gülüm.
Aynen abi. Eyvallah.
Eyvallah, tamamdır. Böyle atladım.
Bak işte bize böyle adamlar lazım. Bize böyle iyi adamlar lazım.
Fedakarım değil mi? Fedakarım, fedakarım değil mi? Fedakarım.
Aynen öyle. Helal olsun be.
Allah ateş.
Alkışlıyorum seni ayakta.
Ayakta mı?
Aynen öyle.
Hayda. Teşekkür ederim ya. <laughs> Mutlu oldum.
Gerçekten mi?
Vallahi ya.
beni bu gene
<laughs>
Oy maşallah ne adamlar.
Ya durun ya bir dakika. Çocuk aşkını ilan ediyordu.
bu mit
Aşkına karşılık bulamadı en son.
bir dakika, bu mit sikime gene beni kim getirdi?
Vallahi ben... Hı?
Ben gelirdim.
Biz
Bir şey mi diyeceksin?
Hayda, çocuk atarlı çıktı. Ay!
yok.
Ah!
Lan o neydi lan?
Sen getirdiysen bir şey
Seni az. <laughs> Bayıldım. Kurtarın beni.
Ah!
O ses neydi oğlum?
Ay bir an.
adam fazlası gibi çıktı ama ses.
Kaldırıyorum haylazı.
Oğlum adam burada. Adam burada. İki kişiler.
I'm recalling a teammate.
Üç kişiler.
Alev, Alev Hanım isterseniz siz böyle gelin bu tarafa doğru.
Thanks.
Yok sağ olun, ben ona bakıyorum. Teşekkürler.
Ne yapıyorsun sen?
Burada biri daha var.
Adam geliyor.
Ay senin pusacağın yeri sikeyim be.
Aa dur et yapma.
Ha siktir oradan.
Oo çok.
Aferin Eray.
Ben kaldıracağım sizi, merak etmeyin.
Biz ölmedik ki.
Kaldırmana gerek yok. Buraya gelin.
Ben hiç kimseyi kandırmam. Bana lütfen kandırmaya gerek yok demene gerek yok.
Lan dur.
Ben hiç kimseyi kandırmam. Kandırmadım sizleri de.
Kal.
Ondan değil. Gerek yok yani.
Adam geldi.
Kandırmam.
Burada.
Kandırmam ona göre.
Bu da bitti.
Eray bana ne Eray?
Üf, neyim ben?
Yapıyorum o sporu.
Hassasiyetlerimin ağzına sıçayım ya. Vallahi istersen
Ha siktir oradan. Karşıdan vurdu beni piçin evladı.
kaşmer
O
Adama neden
ol
andan...
artık veriyorsun sen?
kaşmersin ya.
Ben size artık verdik onu. Bomba ye ay yok şimdi. Bana kit lazım. Oynuyorlar. Ama benim kitim yok ki, ben ne yapacağım?
Ay.
La çüş.
Oha!
Ha,
Ama yani.
Çok pardon, çok özür diliyorum. Çok pardon, çok haklısınız. Çok pardon.
anladık.
Stres yaptım biraz, çok.
Lan anladık, video çekiyorsun tamam mı?
Ne videosu lan? Stres yaptım.
Gerçek. Gerçek. Gerçekten yani. Pardon.
Video çekiyor ha.
Ne videosu ya?
Bunun şeyinden belli, is isminden belli, isminden belli, isminden.
Ya video çekmesinde sıkıntı yok da.
Yo ben yayınlamasına izin vermem.
Toki dayı.
Eğer öyle bir şey yapıyorsanız kaçarım.
Ben de izin vermiyorum. Çünkü öyle bir şey olamaz.
Ay abi ne olacak ya?
Belki ben çok iyi bir oyuncu olduğum için bunu hiç kimse görmesini istemiyorum.
Oğlum ben video video çekmiyorum. Siz kafayı mı yediniz ya? Allah Allah.
Ya!
Ya Allah'ını seversen.
Ya siktir git, video çekmiyorsan var ya ben de bir şey bilmiyorum ha.
Gerçekten.
Oğlum video video çekmiyorum ya. Niye yalan söyleyeyim sana?
Acaba boş ver. Video video çekeceksen nere, nereye
Yapma o zaman, yapma.
Video çekmiyorsan niye böyle mal mal ses çıkartıyorsun abi?
atacaksan söyle biz de biz, <laughs> biz de izleyelim.
Abi, arkadaşım birazcık stres oldum ben burada. iki saatten beri benim ne stresler çektiğimi sen biliyor musun? iki saatten beri ölecek misiniz? Kaldırmaya çalışıyorum. üç tane kilim var orada, geldiler bana saldırdılar. Ben o adamları püskürtmeye çalıştım. Sizden bir tanesini kaldırdım. Bir de küfür, bir de bir de, bir de küfür, bir de bir
Ya burada ben varım. Burada ben varım.
Siktir.
de bir de küfür yiyorum üstüne.
Ya
Ay hiç gülesim yoktu.
Hareketiniz.
bak burada kız var.
Gerçekten.
Olmasa var ya.
Ay dur. Yemin ederim bugünün üstüne bu adam var ya süper. Şey ilaç gibi geldi.
Bak bir, bir daha yaparsan seni banlarım. O zaman görürsün. Bir daha
Ah.
Ay hiç gülesim yoktu.
yap sen gör.
Ah.
Var ya bak bu kesin şey yapıyor.
Ay.
İnternetten o sesleri falan buluyor.
An
Oğlum ne sesi ya, ne diyorsun?
dayıcım anlaşıldı. Sen demek ki sana stres yaramıyor.
Aynen öyle işte, ben streste bak benim dilimden anladı sonunda birisi. Strese girince ben garip garip sesler çıkartıyorum böyle. O ne lan? Ses ne oğlum?
<laughs> Eray'dan çıkıyor.
Tümünden biri konuştu da. Tümünden biri konuştu. Oo!
Ya benim yanımda niye dolanıyor bu bir numara ya?
Gözü sana dikmiş, kolla götü.
Oh.
Gerçekten.
Ananın. Yani artık yani.
Ay. Gerçekten midem kalktı kalktı yani.
Çok pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Soda var da yanımda. Boğazım kötü, gıcığı anca sodayla gargar
Allah
Kanka soda içmek için vardır.
yapınca...
Hani ağzına bir şey söyleyeceğim bir dakika. Soda içmek için var. Ağzına sokmak için değil o şişeyi.
Hayır, boğazımdaki gıcık anca asitle çözebiliyorum öyle.
Sanki ağzına alıyormuşsun gibi hissettim ya şişeyi.
<laughs> Lütfen arkadaşlar adamı strese sokmayın.
var ya bir şey söyleyeceğim.
Ben kötü oluyorum, anlatamıyorum size
Asıl o
Ondan sonra
galiba.
bizi sokuyor lan. O bizi sokuyor. Biz ne yapıyoruz?
Ananı avradını sikeyim.
Şimdi benim şimdi benim yerimde suda olacak. Ben bir gerilirdim. Tamam mı?
yirmi
hepinizin sesini kapatırım.
yirmi yirmi yapmayın bak, Alev Hanım rahatsız oldu yani, hanım var aramızda, ona göre şey yaparım ben.
E sen ne yapıyorsun?
Gerçekten hepinizin sesini kapatırım.
Yok yok, ben bilerek, bilerek yapmıyorum ki, sen bilerek yaparım diyorsun. Benim elimde olan bir durum değil. Benim
Ya oğlum var ya bu kesin YouTuber. Dur bakacağım. Vallahi bakacağım.
ya ne YouTuber oğlum ya.
Dur bekle.
Dur bir dakika, ben sana bir şey söyleyeyim mi şu an?
Söyle.
Sen senin babanın adı ne?
Evet. Ne yapacaksın?
Sen nerede yaşıyorsun? Senin sesin tanıdık geldi bana bir.
Atma.
Sen sen nerede?
Atma.
Sen nerede? Bir dakika, nerede yaşıyorsun sen? Hangi şehir?
Söylemiyorum.
Söylesene, nerede? Hangi şehir?
Ulan bu şey olmasın. Sonra dayı olmasın bu.
Ne?
Şok şok. Kesin bu valla. Ama bunun sesi ona benzemiyor.
Sezonu oğlum ya.
Eray Trabzon'da yaşıyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Söyleme ben söyleyeyim.
Trabzon'da yaşıyor. Trabzon'un neresinde?
Ne, neden söylüyorsun?
Alev Hanım harikasınız valla.
Yok, onu söylemem.
Teşekkür ederim. E, ne, neler yapıyorsunuz?
Oha!
Oo.
Ben şunu bir alayım. Benim mermim kim çaldı?
Eray o nasıl bir...
Arkadaşlar YouTube'a bakmasın diye nasıl YouTube'a bakmasın diye nasıl hemen konu
Benim mermim kim çaldı burada?
Ben çaldım bebeğim gel.
değiştirttim?
Gel benim gel.
Nasıl konu değiştirttim hemen YouTube'a bakmasın diye? Yoksa vallahi YouTube'a bakacaktı neredeyse.
Ben de sana bir şey söylüyorum ama.
Evet dayı şimdi sen eee, nesin? YouTube mu çekiyorsun, video mu çekiyorsun? Her nereye çekiyorsan söyle de biz de izleyelim.
Aynen söyle.
Aa sen, sen de giyirdin.
Yok.
Ay dur. Aa. Ah.
Dayı o çıkan sesin oraya bir tane tıpa takacağız dayı.
Ya
<laughs>
oh, vallahi o
Az kaldı.
Bir dakika ben ge-
ses YouTube'da. O ses YouTube'daydı.
Ah.
Geliyorum.
bir şey söyleyeyim mi? Ben ben
Geliyorum.
Söyle Alev.
ge ben geğirmedim. Ben geğirmedim.
Bak bir daha şunu yapma.
Bize sıkıyorlar. Nerede? Nerede görüldü var mı?
Harbiden mi?
Gerçekten YouTube'cu falan sen söyle de ona göre de konuşalım.
Allah dedim. Oo çok güzel vurdu. Kim vurdu onu ya?
Ben vurdum ya.
Eray vurdu.
İşte ben söylüyorum. Yapıyorum bu soru ama inanmıyorsunuz bana.
Eray çıkart masayı vur hadi.
Bak. Bak bir tane daha vurdum.
<laughs> Eray çıkarma. Abartmayın isterseniz. Omurilik bir çocukla konuşuyorsunuz. Farkında mısınız?
<laughs> Ya takılıyoruz takılıyoruz. Alana girin hadi alana.
Var ya. Var ya kesin ben çocuk.
Enerji içeceği var mı?
Ay ben oğlum öleceğim galiba. Öleceğim galiba.
Konuş.
Alo öleceğim galiba.
Öl öl. Öl öl öl.
<laughs> Evet, strese girenlerin hali belli. Aa, adam karşıda.
İşaret at canım benim, işaret işaret.
Taşım burada bebeğim.
Ya A M R'le indireyim ona.
Adam gidiyor.
Aa, vurdular, vurdular beni. Vurdular beni. Yardım, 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 yardım.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi?
Yardım tutsana beni, tutmuyor.
Bir daha yapacağım mı?
Ya tutsana, çok kötüyüm.
Bir daha yapacağım.
Ya beni yakıyor molotofla, lütfen kaldır. Yapmayacağım, tamam söz. Kaldır, kaldır. Yok yapmayacağım, kaldır, kaldır.
Yapacağım mı bir daha? Yemin et.
Ya kaldır.
Eray kaldır Eray.
Yemin et.
Alan geliyor yirmi iki saniye.
Kaldır.
Bak söz verdin, yaparsan çok kötü olur.
Kaldır kaldır. <laughs> Oğlum bırak adam yapsın ya.
Ama rahatsız oluyorum.
Ne güzel ama ne güzel güldürüyor işte, daha ne istiyorsun?
Kokusu gelmiyor, daha ne istiyorsun?
Ay siz de var.
Ee, çok komik aynen.
Yani sen de iyice şaklaman ettin ha adamı. Ne güzel güldürüyor işte. <laughs>
Ama değil, bak böyle neşeli.
Ama ben ilk başta anladım.
Hayır vallahi şaklı, şaklı benimle alakası yok. Böyle neşeli insanları ben seviyorum.
Enemies ahead!
Adam burada önümde.
Ben de böyle iğrenç adamları sevmiyorum. Aha öldü gene.
Birini, birini
Ha siktir.
Çok güzel.
düşürmüştüm ama.
Tamam. Aferin sana.
Evet şunu öldü.
Ya.
Ay ne yapıyorsun?
Sıç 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 sıç.
Arkadaşım.
Oh, vallahi iyi geldi.
Ay yarası.
Ya.
Kanka bir kere de sıç be. Vallahi bak çok güzel osuruyorsun, geğiriyorsun, meğiriyorsun.
Hile mi?
Bravo. Ay şimdi sizi izlerken strese girdim he.
Ee, bak. Sen beni izle hani dayı. Bak izle izle. Abi nasıl oynuyor bak. İzle.
Ay.
Adam tuvalette resmen sifon mu çekiyor, ne yapıyor?
Ya.
Aynen ya vallahi geldi mi ses, sifon ses size? Geldi mi sifon ses size?
Yok hiç duymadım.
İnşallah.
Eyvah, ya ben tuvaletteydim ya. Laptopu aldım, biraz midem kötü biliyor musun?
Ya hep senin yüzünden bir susmadım, bir ses kasamadım. Ya
Kanka o osurduğun yere bir tane şişe sokmak lazım. Susturmak için, susturucu niyetine.
ben seni lan ben bu adamı tanıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dur. Dur dur dur.
Hani en
Bekle gel.
Dur dinleyin beni, dinleyin beni.
azından.
Durun bir dakika.
Arkadaşlar.
Aa bir dakika lan, ben bu adamı tanıyorum. Dur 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 dur. Tamam bir dakika.
O, o lan bir dur. Konuşacağım. Alo. Dinliyor musunuz?
Ha, bir dakika.
Dinliyor musunuz diyorum abi, bir dakika diyor ya. Lan.
Ama gelmiyor şu anda, gelmiyor gelmiyor.
Dayıcığım hoş geldin. Ay bir dakika.
Hoş bulduk.
Bir dakika bir şey söyleyecekti adam.
Dayı.
Efendim.
Dur.
Sen bir şey söyleyecektin. <laughs> Bir şey söyleyecektin az önce.
Arkadaşlar ben
Konuşmaya fırsat
canlı yayındayım.
vermedi.
Doğru tahmin ettiniz aslında.
Nerede yayındasın, izleyeceğim dayı.
Lan bu gerçek bu.
Şu an YouTube'da canlı yayındayım.
Gerçek bu, gerçek.
Şu an YouTube'da can
Kanalın ismi ne?
YouTuber bu, vallahi YouTuber.
YouTube'da canlı yayındayım şu an.
YouTuber bu, evet. Gerçek bu. Gül. Vallahi gerçek bu.
Ne güzel. <clears throat> Öyle mi?
Oo bak.
Hiç.
Şimdi ben heyece- heyecanlandım. YouTube'a çıktım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay Dogi dayı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> YouTube'a Dogi Dayı yazarsanız çıkıyor. Onun haricinde aslında benim e,
Aa bak evet.